Merhaba arkadaşlar, yine ben Esin Öğretmen. Bugün sizlerle çok güzel bir çalışma yapacağız. Bu çalışmaya bayılacağınıza eminim. Çalışmamız işte bu. Papağanlarımız var ve tropik adalarda yaşayan papağanlar bunlar. Çok güzel bir çalışma. Hem eğlenceli hem de çok basit. İsterseniz çalışmamıza başlayalım ama başlamadan önce malzemelerimizi söyleyeceğim size. Malzemelerimiz sulu boya, bir de siyah pastel boya, başka bir malzememiz yok. Su kabımız, fırçamız, peçetemiz her zaman gibi yanımızda olacak. Malzememiz bunlar. Şimdi malzemeleri almaya gidiyorsunuz. Sizi bekliyorum. Evet, hoş geldiniz. Hemen başlayalım. İlk önce çalışmamızı çizeceğiz. Pastel boyamızı, ben biraz rahatsız ettiğim için pastel boya, böyle pastel boya tutucu var, onu kullanıyorum. Şimdi pastel boyamızda ilk önce papağımızın, üstteki papağanımızın gagasını çiziyoruz. Bu şekilde. Daha sonra vücudunu şu şekilde. Daha sonra alttaki papağanımızı çiziyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit, hiç de zor değil. Şuradan yine aynı şekilde yaptım. Yine bunu da bu şekilde getiriyorum. Daha sonra bunun da tekrar şuradan gövdesini yapacağım. Şimdi bunun gövdesini devam ettiği hissini vermek için şöyle, burası gövde kısmı olacak. Şimdi şuraya göz kısmını yapıyoruz. Şuraya birazcık pastel boya şöyle taştı ama sorun değil çocuklar. Burayı zaten siyahla boyayacağız. Bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra gagayı ikiye ayırıyorum ki gaganın iki parçadan oluştuğunu şu şekilde anlayalım. Üst taraftakini yapıyorum. Üst taraftakinin yine vücudunu çiziyorum. Şimdi gözlerini çizeceğim birazdan. Şu şekilde indiriyorum. Buradan da şöyle. Bu da arka taraftaki papağan oldu. Buradan ikiye ayırıyorum. Yine şurada yaptığım gibi gözünü çiziyorum. Şimdi papağanlarımız bitti. Papağanımızın arkasındaki yaprakları yapacağım. Yapraklar sanki bu yaprağın kenarıymış, bu da ortasıymış gibi. Burada başka bir yaprak varmış gibi.
Burada yine başka yapraklar. Bu yukarıdaki yaprak buradan iniyormuş. Şurada da başka bir yaprak varmış. Evet, ben hep öğrencilerime de söylerim. Resim yaparken sanki onu yaşıyormuş gibi yaparsanız o zaman yaptığınız resim gerçekçi durur. Nasıl yani? Burada bir papağan varmış. Bu papağan yalnız kalmak istememiş. Bu da onun arkadaşıymış. Bunlar ikisi ormandaymış. O yüzden arkada yapraklar varmış gibi. Şimdi boyamaya geçeceğiz. Evet çocuklar, size bunu çizdirmemin sebebi taşmasını engellemek. İlk önce papağanımızın gaga kısmından başlayacağım. Gagaya efekti nasıl vereceğim onu göstereceğim size. İlk önce sulu boyamla sarı rengimi birazcık üzerine su koyuyorum. Sarı rengimi aktif hale getiriyorum. Şöyle biraz suyunu alayım. Daha sonra diğer renklerim içine de turuncuma, kırmızıma su koyuyorum. Bunlar bu şekilde ıslanınca aktif hale gelecek. Daha sonra ne yapıyorum? Sarının içine tekrar fırçamı sokuyorum. Fazla suyunu alıyorum. Daha sonra papağanın üst tarafından başlıyorum sarı renkte çizmeye. Böyle boyadım. Pastel boya bize burada ne sağlayacak? Bize burada pastel boya. Birazcık turuncudan alıyorum. Şöyle. Suyumu aldım hemen. İkisinin arasındaki o geçişi sağlamak için sadece su kullanıyorum. Sadece suyla şu an ikisinin arasındaki geçişi sağladım. Şimdi artık kırmızımı alıp şurayı devam edebilirim. Bakın ben rastgele boyuyorum değil mi? Çok hızlı boyuyorum ama taşma yapmıyor. Neden? Çünkü pastel boya var. Pastel boya burada koruyucu bir bariyer oluyor ve boyanın dışarıya taşmasını engelliyor. Bu şekilde yaptım. Daha sonra tekrar su alıyorum. Suyla keskin hatlarım varsa onları bu şekilde yumuşatıyorum. Daha sonra alt tarafı boyayacağım. Çalışmamızın bütün aşamaları bu şekilde. İki renkli gördüğünüz yerler. İki rengi alıp birbirine karışmasını sağlıyoruz. Bu şekilde papağan, birinci papağanımın gagası bitti. Şurada mavi alıp papağanımın gözünü yapmak istiyorum. Çünkü daha sonra ortasına Siyah yapacağım. Ortasına küçük bir beyaz yer kalacak şekilde bu şekilde boyuyorum. Bunu da boyuyorum. Küçük beyaz bir yer kalacak şekilde. Şimdi devam ediyorum. Tekrar, tekrar papağanımın gagasına geçiyorum. Sadece su alıyorum geçiş sağlamak için. Geçişi sağladım. Şimdi koyu renk kırmızımı alıyorum altına tekrar. Şimdi sadece yine su alacağım geçiş sağlamak için. Evet. Şimdi tekrar altını düz kırmızıyla boyuyorum. Bu şekilde. Evet, gaga kısımları bitti. Şimdi arkadaki yaprak kısımlarına geçiyorum. Yaprak kısımlarını bitirdikten sonra gövdelerine geçeceğim. Burada iki renk kullanacağım. Bu yeşili ve şu maviyi kullanacağım. Şimdi yaparken ilk önce ıslattım. Bunlar biraz renklerini bıraksın diye renklerini bıraktılar. Buradaki yeşili düz boyuyorum. Bakın yine dediğim gibi gayet rahat boyuyorum. Çünkü pastel boyam var. Suyumu bu arada değiştirdim çocuklar. Çünkü kırmızı tonları bayağı suyumu kirletti. Yeşilin istediğim rengini veremeyeceğim için. O yüzden suyumu değiştirdim. Şimdi burada bu şekilde yaptım. Sonra fırçamı suyun içine sokup birazcık sadece su alıyorum. Biraz da yeşil alıyorum. Burada o farklı görüntüyü elde etmek için bakın buğulu bir görüntü sağladım arkada. Biraz mavili, biraz yeşildi. Sadece su alıyorum şimdi. Sadece su alıyorum tekrar.
Şurada istediğim efekti verdim. Daha sonra tekrar yeşilimden alıyorum. Yeşilimle şurayı çiziyorum. Sonra mavimden alıyorum. Ve ikisini birbirine şöyle karıştırıyorum. Sulu boya bol suyla yapıldığı zaman daha hoş bir görüntü sağlar. Sulu boya kağıdınız varsa çalışmalarınız daha güzel görünür. Benim bugün kullandığım sizin evlerde kullandığınız normal resim kağıdı. Tabii bunda hafif kabarmalar oluyor. Gördüğünüz gibi çukurluklar oluyor. Gerçek sulu boya kağıdında ise böyle kabarmalar, girintiler, çıkıntılar olmaz. Daha doğal bir görüntü elde edersiniz. Şimdi tekrar yeşilimden alıyorum. Suyla yine dağıtıyorum. Sulu boyanın en rahat, en güzel özelliği çok çabuk bitmesi. Benim en sevdiğim özelliği o. Sadece su sürüp şu şekilde üzerinde boya da yapabilirsiniz. Bu şekilde boyanız kendisi dağılır. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Ben bunu biraz da yeşil ilave edeceğim. Biraz yeşilden. Evet, şimdi şuradaki yaprağım kaldı. Bunu da yine iki renkli çalışmak istiyorum. Şimdi sadece su kullanıyorum. Farkındaysanız sadece suyu çok kullanıyorum. Çünkü çalışmamız sulu boyada biz transparan deriz. Sanki diğer tarafı gösteriyormuş gibi bir görüntü sağlamak. Sulu boyanın o bize vermek istediğini sağlıyor. Burayı da biraz mavi ve yeşil. Bakın taştı, hiç sorun değil. Sizinkiler de taşabilir. Hiç sorun değil, gayet. Şu şekilde arka taraf bitti. Şimdi buralar biraz daha kuruduğu için daha rahat çalışıyorum. Şimdi buraya birazcık turuncu ve açık turuncu, biraz karışık tonlar yapacağım. Biraz da sarı yapacağım. Şöyle hafif birkaç ton olsun. Şimdi bunları suyla şöyle bir dağıtayım.
Başın şurasını ve şurasını boyamıyorum çocuklar. Orası beyaz kalacak. Şurasını siyah ve burasını siyah boyayacağım. Şimdi size gözü göstereceğim. Gözü nasıl yapacağız diye. Bunun için ince uçlu fırça alıyorum. Şimdi burada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Fırçamı siyaha batırıyorum. Daha sonra küçük bir beyazlık kalacak şekilde bu şekilde boyuyorum. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Ve son aşamamıza geçtik. Vücudunu siyahla boyayıp artık resmimi bitireceğim. Size bir tavsiye, boyarken ilk önce sınırlandırırsanız daha rahat boyarsınız. Yani ilk önce kenarlarını boyayıp daha sonra ortasını doldurmak sizi işinizi kolaylaştırır. Şu şekilde kuşun büyük bir kısmı bitti. Evet, birinci kuş bitti. Papağanımız bitti. Öyle diyelim. Şimdi ikinci papağana geçiyorum. Şurada ben küçük çizgi çizmeyi unutmuşum. Sonradan ilave ettim. Evet, burayı da Evet, çalışmamız bitti. Hemen her zamanki gibi ne yapacağım? Tabii ki imzamı atacağım altına. Siz de kendi adınızı yazın. Çünkü sizler de birer küçük sanatçısınız. Ve adımı yazıyorum. Tam kurumamış olabilir ama. Evet, adımı da yazdım. Çalışmamız bu kadar. Evet, finali oğlumla yapıyoruz. Serdar Batu bugün bana yardımcı oldu. Karşıdan bana psikolojik desteğini verdi. Canım kızım da kameramanlığımı yaptı. Biz ailecek böyle küçük çekimler yapıyoruz ve çekimler yapmaya devam edeceğiz. Papağanımız bitti. Bu örnek çalışmamızdı. Bu da şimdi biten çalışmamız. Tam kurumadı. Ama çok güzel oldu. Duvarınızda harika duracak bir çerçeveyle çok güzel arkadaşlarınıza doğum günü hediyesi olarak götürebilirsiniz. Çok güzel bir görüntü, çok güzel bir çalışma oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bizi takip edin, likelayın, yorum yapın. İstediğiniz çalışmalar varsa altına yazabilirsiniz. Onları yapabiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.